Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnnemel müminûne ellezîne izâ zükrallahu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdetum îmâna ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Mevla Teala bu anlatılan ayet-i kerimeyi bütün zerrelerimizle yaşamayı hepimize ikram etsin. Buyuruyor ki Mevla Teala, innemel müminun, ancak müminler. Yani müminin vasfı, müminin özelliği, mümin. Mümin böyle olması lazım. Mümin. İnanan insan böyle olması lazım. Allah hakkıyla başarmayı nasip etsin. Ne olacak? İzâ zükrallah. Allah hatırlatılınca, Allah'tan bahsedildiğinde, Allah Celle Celaluhu'nu zikrettiğinde, vecilet kulubuhum. Onların diyor kalpleri diyor ürperir. Bu ürperme arkadaşlar, her çeşit ürperme var. Korkudan da ürperebilir, neşeden de ürperebilir, heyecandan ürperebilir. Herkes kalitesine göre değişir. Allah bize en zirve, en tatlı, en lezzetli ürpermeyi hepimize ikram etsin. Şimdi bir adam kalkarsa söyle, Allah'ı hatırlayınca, hatırlayınca Allah muhafaza etsin, işte Allah beni şöyle çarpacak, böyle perişan edecek, böyle beni işte sen söyle cehenneme atacak, bilmem ne yapacak. Böyle bir korku var. Rabbim bu korkudan bizi de kurtarsın inşallah. Bu da bir korkudur tabii. Bunu kalkıp da kenara atamayız ama ama bir de ne var? Bu Allah'a saygısızlık yapılmaz. Bu Allah'a sevgisizlik yapılmaz. Bu kadar nimet sahibi, ikram sahibi Allah'a kulluk yakışır. Gerçekten ona yakışır bir kul olmamız lazım. Yani böyle iş sen söyle sevgiyle, saygıyla, muhabbetle olan o ürperme güzel. Lezzetle olan, sevgiyle olan, evet o, o, o ürperme güzel. Yoksa diğer türlü sen söyle, e, Rabbim hepimizi muhafaza etsin. Böyle bir değişik bir korku anlayışında ürpermek o kadar hoş karşılanmaz. Ama hiç yoktan yine iyi.
Hepten şımarıklıktan veya korkmuyorum adı altında hareket etmekten hepten iyi, en azından yine korkuyor Mevla'dan yani. Rabbim inşallah o lezzeti anlamayı nasip etsin. İzâ zükürallah, Allah hatırlanınca vecilet kulubuhum. Kalpleri ne yapar? Titrer, heyecanlanır, lezzet alır. Rabbim başarmayı nasip etsin. İnsan normalde bunu nasıl anlar? Sevdiği bir şey kendisine hatırlatıldığı zaman nasıl kalbi pır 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 yapıyor ya. İşte o kalbi pır pır yaptığı zaman anla ki o, o Allah Allah olacak işte. Rabbim başarmayı nasip etsin. Yani sevdiğim bir şey olsa mesela, mesela dese ki misal sevdiğim bir konuyla alakalı şöyle şöyle olacak dese bugün bir bakmışsın o vakit o vakit, vakit gelinceye kadar pır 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 ne yapar? Heyecanlanırsın yani. Ama ve lakin bunu Mevla'ya çevireceksin. Mevla ile alakalı bir konu olduğunda, Mevla ile Teala ile alakalı bir mevzu olduğunda kalbin ne yapacak? Lezzetlenecek. Rabbim inşallah hepimize bu konuda başarılar nasip etsin. Bu birinci özellikleri. İki, ve izâ tüliyet aleyhim âyâtuh. Onlara Kur'an-ı Azimüşşan ayetler okunduğunda, evet ayetler okunduğunda zâdethum imana, imanları artar. Çünkü Allah'ımızın kelamı okunuyor. Rabbim istiyor. Rabbim böyle istiyor diye imanları artar. Allah imanları artanlardan olmayı hepimize ikram eylesin. Bir de bu var, ne var? Allah muhafaza etsin. Ve izâ tutulâ aleyhi âyâtuna vellâ müstekbira ken lem yesma'hâ kenne fî üzüneyhi vakra. Onlara ayetlerimiz okunduğu zaman diyor Mevla Teala yüz çevirirler. Şimdi arkadaşlar yüz çevirmenin iki, iki çeşidi var. Bir gerçekten yüz çevirmek var. Bir de Allah muhafaza etsin yüz çevirmiyor ama kalbin kabul etmiyor. Kalbin ne yapmıyor? Rahatsız oluyorsun yani. İşte o da yüz çevirme. Yani biz yüz çevirmeyi sadece ne diyoruz? Ne, ne düşünüyoruz? Böyle kafayı çevirdim mi? Veya işte kalkıp gittim mi zannediyoruz. Değil ya. Bazı Allah muhafaza etsin insanın gönlü ne yapar? Okunan ayetleri, okunan hadisleri, güzel ifadeleri ne yapmaz? Gönlün reddeder. Allah muhafaza etsin. Ya.
O yüzden veya bilmişlik yapar. Vella müstekbira. Kibirli kibirli. Evet. Ya ne yapmaz? Kulak vermez. Rabbim hepimizi muhafaza etsin. Keellem yesma'ha keenne fi üdneyhi vakra. Sanki kulak, kulaklarında ağırlık varmışçasına diyor Mevla Teala. Ayetlere ne yapmazlar? Kulak vermezler ve yüz çevirirler kibirlerinden dolayı. Evet, Rabbim hepimizi muhafaza etsin. Ama ehli iman, mümin, istenen mümin, kaliteli mümin, ayetler kendisine okunduğunda ne yaparlarmış? İmanları artar. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn, ve Rablerine tevekkül ederler. Rabbine güvenirler. Rabbim kendisine hakkıyla güvenenlerden olmayı hepimize nasip etsin. Hakkıyla tevekkül edenlerden olmayı hepimize nasip etsin. Bu konuda da insan gerçekten biraz ders çalışması lazım. Yani bu konu önemli bir konu arkadaşlar. Öyle hafife alınacak bir konu değil. Tekrar ediyorum. Ders çalışması lazım. Yani ders çalışmazsan ben bu konuyu anladım diye zannetme yani. Bu konu büyük bir konu yani. Tevekkül. Ve men yetevekkel alallah fehuve hasbuh. Hakim Allah'a güvenirse Allah ona yeter. Dediğim gibi yani bu çalışılması gereken bir konu. Yoksa lafla olacak bir konu değil. Hakikaten güveniyor musun Allah'a? Ne kadar güveniyorsun? Ne kadar Mevla Teala'ya güvenirsin yani? Evet. Açlık veya buna benzer korkular veya şey geleceğe ait düşünceler, bunların hepsini incele. E bir bakacaksın ki hep sınıfta kalırsın. Allah muhafaza etsin. E gördün mü sen? O yüzden sınıfta kalmamak lazım. E şimdi mesela adam açlık korkusuna düşüyor. Ya kaç yaşındasın? Şu kadar yaşlıyım. Seni bugüne kadar Allah aç bıraktı mı? E bırakmadı. Demek ki Allah bırakmamış seni aç işte. Ve Mevla Teala sana açlığı yazdıysa sen yani elli tane takla atsan burada yine açsın sen ya. Allah sana açlığı yazdıysa açsın sen, bitti sen ya. Ha yanlış anlama, tok zannedersin kendini, yine açsın sen. Çünkü sana Allah ne yazmış? Açlık yazmış kardeşim sana. E ama karnım tok. E karnın tok ama kendin açsın.
O yüzden Rabbim evet hepimizi muhafaza etsin. Kendine hakkıyla güvenmeyi nasip etsin. Ya kendimize ait şimdi gel kendi kendine sor bakayım ya. Oğlun gelse dese ki ya baba sana güvenemiyorum ben. Ya yemin ederim zıplarsın ya. Normal zıplamazsın bile yani. Ya sana güvenemiyorum diyor ya. Sen kimsin? Yapacağımı ne yapabilirsin yani? Oğluna en fazla belli imkanları sağlama konusunda Allah'ın verdiği nimetlerle bir şey yapmaya kalkar. E Mevla Teala bize sonsuz nimetler verdi ya. Ya sonsuz nimetler veren Allah Celle Celaluhu'ne öyle ya Rabbi sana işte güveniyorum falan falan şey gibi öyle olur mu ya? Allah güvenimizi güçlendirsin ya. Hakikatini anlamayı nasip etsin. İsteneni ortaya koyabilmeyi nasip etsin. Eksik kalmaktan hepimizi muhafaza etsin. Tehlike, tehlike arkadaşlar. İnşallah başaracağız. Başarmamız lazım. Ahirete böyle gitmemek lazım. Yani kulum be, buyur ya Rabbi bana güvenmedin be. Ya bu adam, yani bu insan bu ifadeyle, bu ifade insanı yani her şeyden fazla perişan eder ya. Her şeyden fazla perişan eder ya. Bana güvenmedin be. Vay. Allah hepimizi muhafaza etsin. Evet. Anın için yaz dediler bu kitabı ki salik zevk alıp gitsin hicabı. Aziz ilham olup her bir hitabı, görünmem bulmuşum sırrı kubabı. Kubab tahtınla mesturla gidelim, cemali var kemal. Anın için şu yüzden yani yaz dediler bu kitabı. Bu Risale-i Kutsiye'yi şu yüzden yaz dediler. Hangi yüzden, hangi sebepten? Ki salik, salik. Allah bize gerçekten hakiki salik olmayı nasip etsin. Salik demek Allah Celle Celaluhu'nu öğrenmek isteyen, Allah Celle Celaluhu ile alakalı eğitim alan kişiye salik deniyor. Ben Rabbimi tanımak istiyorum. Rabbimi bilmek istiyorum. Rabbimi anlamak istiyorum. Rabbimin yakınlıklarını elde etmek istiyorum. Rabbimle alakalı ben malumat sahibi olmak istiyorum. Sırdaş olmak istiyorum. Marifet sahibi olmak istiyorum. Hakikat sahibi olmak istiyorum. İstenilenleri gerçekten Allah'a karşı olan istenilenleri ortaya koymak istiyorum. Buna salik deniyor.
Allah hakkıyla anlamayı nasip etsin. Nasıl Kur'an-ı Azimüşşan öğrenmek isteyen kişiye ne deniyor? Talebe deniyor. Bu kim? Talebe. Bak talebe. İsteyici yani. Kur'an-ı Azimüşşan okumayı isteyici. Kur'an ehli, Kur'an adamı. Nasıl ona talebe deniyorsa, manevi eğitimde de manevi eğitim almak isteyen, Allah'ı bilmek isteyen, Allah'ı tanımak isteyene de salik denir. Rabbim inşallah hakiki saliklerden olmayı nasip etsin. Şimdi bir salik var, adam manevi eğitime girmiş ama sen söyle, Allah kabul etsin kardeş, yanlış anlama yani. Nasıl bir salikse <laughs> sen söyle. Bir de gerçekten şey talebe var, talebe var. Talebe gelmiş, medreseye gelmiş, hafız olmak istiyorum demiş. Girmiş, gerçekten hocayı dinliyor, laf dinliyor, ders çalışıyor, on numara beş yıldız, mükemmel hafız oluyor. E bir talebe var, gelmiş sınıfa girmiş. Sen sen ne hoca dinler, ne arkadaş tanır, ne ders çalışır. O da talebe. O da talebe, sınıfta çünkü. O yüzden Allah hakiki salik, hakiki kendisini bilenlerden olmayı, bilmek isteyenlerden olmayı hepimize ikram etsin. Ki salik zevk alıp, bu kitabı okuyup da zevk alsın inşallah. Gitsin hicabı, bütün perdeleri kalksın. Bak çok önemli bir ifade bu. Yani sen etrafındaki kardeşlerine, talebelerine, arkadaşlarına, dostlarına, ahbaplarına gerçekten perdeleri kalksın diye mi uğraşıyorsun? Yoksa perde mi oluyorsun? Allah perde olmaktan hepimizi muhafaza etsin. Bir bakmışsın kardeşine perde olursun, arkadaşına perde olursun, dostlarına perde olursun. Bir ton sıkıntı olursun. E senin yüzünden adam Mevla ile meşgul olması lazımken senin yüzünden sen de meşgul olur. E doğru değil belki ama netice adamı rahatsız edersen sen de meşgul olur işte. Allah her bir ellerimizi kayırsın. Muhafaza etsin. Çok tehlikeli. Yani ve men azlemu mimmen men'a mesacidallah. Allah'tan engelleyenlerden daha zalim kim olabilir? Ya. Mevla Teala'dan engelliyorsun. Adamı Mevla'dan engelliyorsun ya. Allah hepimizi muhafaza etsin. Yapmayız Allah'a. Aziz! Ey kıymetli kardeşim, ilham olup her bir hitabı, her bir hitabı ilhamdır. Her bir hitabı nedir? İlhamdır.
Yani Mevla Teala'dan ilham ile yazılan bir kitaptır yani. Allah'ım hakkıyla istifade etmeye hepimize ikram etsin. Görünmem bulmuşum sırrı kubabı. Ama ben ne yapmam? Görünmem. Biliyorsun evliyai tahte kubabi la ya'rifuhum gayri. Dostlarım diyor kubbelerimin altındadır diyor. Benden başkası onları ne yapmaz? Bilmez diyor Mevlamız. Rabbim inşallah dostlarından en güzel şekilde istifade etmeye bize ikram etsin. Her dostuna bir, sadece dostlara değil, peygamberlere de öyledir yani. Mesela bak, her peygambere illa dışarıdaki insanın bir kulp takma durumu var yani. Ne kulp? Mesela o yetim ya, iş ona niye gelsin? O fakir ya, o bilmem ne ya. İlla bir şey takılır yani. Bir kubabı var yani. İlla. Zaten imtihan da bu. İlla. Allah hepimizi muhafaza etsin. O yüzden kubaplara takılmayacağız. Yani kubbelere takılmayacağız. Hakikate ereceğiz inşallah. Rabbim hakikatlere ermeye hepimize ikram etsin, ihsan eylesin. Eksik kalmaktan hepimizi muhafaza etsin.